Bir diyar ki içinde kim nedir belli değil,
Kapkara düzenekler her yanda boy gösterir,
Dostluğa yol olunca kim bozar belli değil,
Ham ve yapay tavırlar etrafta sergilenir. Sanki Kenan ilinde kuyunun içindeyim,
Hayat belirtisi yok, feryatlarım duyulmaz,
Bir ateş çemberinde kuytunun dibindeyim,
Çırpınışın hayrı yok, kanat olsa çıkılmaz. Bir açmaz ki ardında neler var belli değil,
Planlı düzmeceler her yerden filizlenir,
Aklı selim bakınca gerçekler belli değil,
Entrika ve oyunlar normal kabul edilir. Bitmez girdap içinde dipte ve derindeyim,
Kurtulmaya gücüm yok, çıkış bana ulaşmaz,
Bir ayazlı gecede donma eşiğindeyim,
Umut veren nefes yok, rüzgar da çare olmaz.